Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yekulu sallallahu aleyhi ve sellem: Men qara'a ayeteyni fi leyle. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Bakara suresinin son iki ayetini işaret ediyor. Kim bu iki ayeti okursa ona yeter. Nasıl yeter? Her şey ona karşı muhafaza altına alınır. Allahu Ekber. Bazı alimler diyor ki aynı gece namazı kılmış gibi sevabını alır. Bütün gece ibadetle geçirmiş gibi sevap alır. Şimdi zamanımızda hasedin hasetçisinden, nefretin nefretinden, kötülüğün muhafazasından, kinin kindarından, her türlü şerden, büyüden, büyücüden muhafaza altına almak isteyenlerden nasihatımdır. Nasıl yani? İki tane ayet okuyorsun ve bütün gün sen muhafaza altına alınıyorsun.